Husky'nin bu modelini size Sedef birazdan tanıtacak. Ben de ortalıktan kaybolayım. Şimdi çok gevezelilik yaptım değil mi yine? Yapmadım mı? Neye gülüyorsun? Dişlerini görüyorum, gülüyorsun şu anda.
Yok estağfurullah canım, az konuştun.
Bu sefer az konuştum.
Kayıt derken? <laughs>
Şu an kayıttayız. Söylemek istediğin bir şey var mı çadırınla ilgili? Yeni çadırınla.
Çadır. Yeni çadırım
Bir kere neden kendine ait bir çadır istedin? Önce oradan başlayalım.
Bir kere kendime ait... Ya bir dakika dur dur ya. Kendime ait bir çadırım olsun niye istedim? Öyle bir şey istemedim ki ben. <laughs> İstedim mi?
Bana da çadır al, çadır al demedin mi?
Ona da çadır al, çadır al dedim Egemen'e. <laughs> O da aldı. <laughs> Çok güzel.
Beğendin mi çadırını?
Kesinlikle.
Mesela kurduğunda neydi seni ilk böyle aa bu çadır hakikaten benim çadırım dedirten şey? Sana alınmış olması mıydı?
Neydi? Evet.
<laughs>
Bana ait sonunda bir ekipmanım olmasıydı. <laughs> Beni çok mutlu eden.
Ha, senin hiç ekipmanın yok mu? Nankör. Bak şu arkada, bak şurada balta var, görüyor musun?
O balta benim değil ki.
Evet.
Benimki burada.
Bak senin de baltan varmış işte.
Ben kafama assaydın.
O günler de gelir elbet. <laughs> Yanlışlıkla.
Yok, çadırda en çok hoşuma giden ne oldu? Bir kere kurulumu çok güzel, çok basit, çok çabuk. 2 dakika, 3 dakika civarında sürüyor. Toplaması bir o kadar kolay. Çok konforlu. Çocukken de ailemle çadır kampına gitmiştik. Onu kurmak böyle eziyetti. Yani benim kurmak, pardon.
Kırmak mı? Ha.
Eziyetti. Ya ama <laughs> ya kaba ya. Sen burada beni gömmeye çağırmışsın belli.
Yok yok, estağfurullah.
<laughs> Çok güzel gömüyorsun Ego. <laughs> Buradan bütün gömdüklerine sesleniyorum. <laughs> Beni bu konuda destekleyeceklerdir eminim.
Sen ne yapıyorsun? Kendine tarikat mı oluşturuyorsun? Hadi devam et.
Yo, hayır. Askerlerim var ama benim.
Hadi devam et, devam et.
<laughs> Tamam, Husky'yi mi tanıtıyorum?
Beni tanıt ya.
Ama önce kurup, hayır önce kurup sonrasında tanıtacaktık.
Bırakalım Husky'yi.
Böyle arkamızda çadırımız olacaktı, öyle tanıtacaktık.
E hadi kur bakalım o zaman.
Yani sen tamamen projeyi değiştirdin.
Hadi başla bakalım.
Ben anlamadım yani şu an.
Hadi bakalım.
Çok özel bir abimize buradan teşekkürlerimi göndermek istiyorum. Sevgili Kamp Ateşi Outdoor. Bize bu güzel konforu sağlayan ve bu çadırı tavsiye eden Mesut abime buradan çok teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum.
Ben de bunun için teşekkür etmek istiyorum Mesut abi. Araya girdim ama.
Abi kırılmadı hala, biliyor musun?
Bir de Kadir abime bunlar için teşekkür etmek istiyorum. Vaneda'ya çok teşekkür ederim. Bu botları da deniyorum. Arada Vaneda sıkıştığı için de ama <laughs>
Dur orada da ben araya girsem. Ben de abi çok teşekkür ederim. Efsane botlar. Diyecek başka bir şey bulamıyorum.
bir de şunun için Cenaze'ye <laughs> teşekkür etmek istiyorum.
O kadar efsane. <laughs> Ben de şu bileklikler için kemer altındaki derici abime çok teşekkür ediyorum. Var mı başka?
Evet var. Korhan abime bu güzel baltayı yaptığı için teşekkür ederim. Wood Design Instagram'da takip edebilirsiniz. Mükemmel işler yapıyor. Kuksalardan, baltalara, bıçaklardan, hani böyle kampta böyle hoşunuza gidebilecek ne varsa Korhan abimde var. Tasarım olarak, işçilik olarak adam kendini vermiş yani bu işlere, adam iş. Bak takım da oldu, çok güzel oldu. <laughs> Ekipman alırken çok araştırma yapmak gerekiyor. Biz neden teşekkürlerimizi sunduk? Çünkü bu insanlar bize güzel şeyler öğrettiler. Öğreniyoruz biz de aynı sizin gibi. Bir ekipmanın ne kadar önemli olduğunu, ekipman seçiminde nelere dikkat etmemiz gerektiğini işte böyle bir seri hazırlamak istiyoruz biz. Yani deneyimlediğimiz şeyleri sizle paylaşmak istiyoruz. Siz de aynı şekilde yorumlarda mesela bu çadırı kullanan arkadaşlar daha fazla detay yazarsa alacak olan arkadaşlar da, biz de öyle yaptık çünkü. Yani yorumları okuduk, insanları izledik ki YouTube'da bu çadırı tanıtan, çok iyi tanıtan arkadaşlar da var. Detaylarını ne kadar görürseniz almadan önce, aldıktan sonra da o kadar rahat ediyorsunuz. Yani almadan önce mutlaka araştırın. Bu ne olursa olsun.